Merhaba arkadaşlar, Sevalin Boncuklu İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere gene 90 santimlik kenar çiçekli ortası boş yazmaya iki sıradan oluşan çok hoş, gösterişli, şık bir modelle geldim hanımlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz diyorum. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olup videolarıma yorum ve beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum ve de modelimin ilk sırasıyla yapımına başlıyorum. Evet, modelimi zürafa üzerine kuruyorum hanımlar. İpimi sabitleyerek modelime başlıyorum. Hemen bir zürafa yapıyorum. Zürafamın içerisine batıyorum. Buraya ufak bir kirpik yapıyorum. Şöyle kirpiğimi ufak tutmaya çalıştım hanımlar. İçerisine batıyorum. Bir adet boncuk takıyorum. Boncuğumu taktım. Bir zürafa boşluk bırakıyorum. İkinci zürafaya şöyle çok hafif bir bombe ile iniş yapıyorum. Şöyle görmeniz açısından bu şekilde buraya sabitliyorum. İlk sırada da boncuk iğnesi kullanacağım hanımlar. Tekrar bir zürafa yaptım. İçerisine dönüyorum. Aynı şekilde buraya da ufak bir kirpik yapıyorum. Ben modelim çok yüksek olsun istemediğim için ufak tutmaya çalışıyorum. Model bütünlüğünü gördüğünüz zaman siz zevkinize göre boyutlarını ayarlarsınız hanımlar. Şöyle kirpiğimin içerisine döndüm. Tekrar boncuğumu takıyorum. Buradan da bir boşluk bırakıyorum. Hemen ikinci zürafama çok bombe bırakmıyorum. Üzerine işlem uygulayacağımız için hafif bırakıyorum hanımlar. Sabitledik. Tekrar zürafamı yaparak aynı şekilde modelime devam ediyorum. İçerisine dönüyoruz. Buraya ufak bir kirpik yapıyorum.
Kirpiğimin içerisine dönüyorum. Bir adet boncuk takıyorum. Bir zürafa boşluk bırakıyorum. İkinci zürafaya çok hafif bir bombeyle bakın. Eğim alıyor buradaki kirpiğimiz, bu şekilde sabitliyorum. Evet, ilk sıramız böyle kolay bir şekilde ilerliyor hanımlar. Şimdi bu sırayı ben ilerleteyim. İkinci sırayla birlikte devam edelim. Evet, modelin ilk sırasını biraz daha ilerlettim hanımlar. Şöyle bir bütün olarak görebilirsiniz. Şimdi asıl modelimize renk katacak ikinci sırayla devam ediyorum. Hemen şöyle boncuklarımı aşağıda bırakıyorum hanımlar. Bakın şöyle tepe noktasına ipimi sabitliyorum. Buraya gene aynı şekilde aşağıda yaptığımız boyutlarda ufak bir kirpik yapıyoruz. Şu şekilde. Kirpiğimin içerisine dönüyorum. 5 adet boncuk takıyorum. 5 adet boncuğumu taktım. Hemen gene aynı şekilde kirpiğimin içerisine batarak buraya boncuklarımı sabitliyorum. Fakat aralarına işlem uygulayacağım için hanımlar çok gergin bir şekilde sabitlemiyorum. Şimdi hemen göstereceğim. Bakın şöyle boncuklarım çok hafif hareket eder halde. Buradan ipimi şöyle arka kısımdan hemen ilk boncuğumun olduğu kısma döndürdüm. Buraya önce bir ipimi sabitliyorum. Boncukların içinden de geçebiliriz aslında ama bu işlem benim için daha kolay geliyor. Bakın şuraya düğümümü tekrar ilk boncuğun başlangıç noktasına hemen sabitliyorum. Şimdi her bir boncuğumun üzerine kirpikler yaparak ilerliyorum. Şu boncuğumun üzerine boyutumu ayarladım. Sabitliyorum. Tekrar ikinci boncuğuma da Boyutumu ayarladım. Sabitliyorum. Bu şekilde her bir boncuğun üzerine kirpikler yapıyorum hanımlar. Böylece bir çiçek görüntüsü oluşturuyoruz buraya. Kalan 2 adet boncuğumu da tamamlıyorum. Uzun süredir video çekmeyince ilk defa çekiyormuş gibi zorlanıyorum hanımlar. O yüzden kusuruma bakmayın. Evet, şöyle son boncuğumun da üzerinden hemen kirpiğimi yaptım. Şöyle elimle bir şeklini düzelteceğim. Hemen bakın sıradaki tepe noktasına yine boncuğumuz aşağıda kalıyor. Bu şekilde direkt yani ipimi ne gergin ne gevşek bıraktım. Bu şekilde iniyoruz. Şimdi buraya ara kısmı uygulayacağım hanımlar. Hemen gene kirpiğimi yapıyorum. Kirpiklerimi eşit ufak tutmaya çalışıyorum. Şöyle kirpiğimi oluşturdum. Tekrar içerisine batıyorum. Buradan da sıradaki tepe noktasına geçiyorum. Bu benim ara kısmım olacak hanımlar. Bakın şöyle hafif bir bombe bırakıyorum. Hatta birazcık daha kısaltabilirim. Burada boncuk takmıyorum. Bir tane daha yapacağım hanımlar. Bu aradaki kısmı artırıp azaltabilirsiniz sayıyı. Ben bir çiçek iki tepe şeklinde ilerleyeceğim. Evet, bakın şöyle oluşturdum. İpimi sağa doğru çekiyorum. Sıradaki tepeye hafif bir bombe ile iniyorum. Evet, bu şekilde. Şimdi burada tekrar çiçeğimi oluşturacağım. Benim için iki tane ara yeterli hanımlar. Kirpiğimi oluşturdum. Tekrar içerisine batıyorum. 5 adet boncuk takıyorum. 5 adet boncuğumu gene kirpiğimin içerisine batarak sabitliyorum.
Sabitlerken şöyle çok hafif gevşeklik bırakıyoruz hanımlar. İşlem uyguladığımız için ara kısımlara. Bakın buradan ipimi arka kısımdan buraya alıyorum. Tekrar hemen ilk boncuğumun başlangıç kısmına ipimi sabitliyorum. Böylece arkadan ipi göstermeden yürütmüş oluyoruz hanımlar. Şimdi gene aynı şekilde boncuklarımın üzerine kirpikler yaparak modeli ilerletiyorum. İkinci sıramız da bu şekilde ilerliyor hanımlar. Evet, kameranın karşısında çok uzun zaman çekmedim. Şimdi zorlandığım için zaten ilk şekilde göstermiştim. Şimdi modelimi arka kısımda ilerleteceğim. Son haliyle tekrar karşınızda olacağım. Evet, şöyle modelimi bir bütün olarak görmeniz için ilerlettim hanımlar. Gerçekten çok şık, çok zarif bir model oldu. Bu şekilde beğendiğim modelleri sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Sizler de eğer böyle modellerimi beğeniyorsanız beğeni ve yorum yaparak bana desteklerinizi esirgemeyin hanımlar. Şimdiden destek olan herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.